Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok daha güzel bir araba tanıtacağım size. Ee, tabii gene FAKS serimin devamı olacak. Ee, olabildiğince e, sorunlarını aradım ama gördüğünüz araba X beş. Çok fazla bir sorun bulamadım. <laughs> Bu yanımda görmüş olduğunuz Tosun, e, hepinizin bildiği ve e, çok istediğimiz araçlardan bir tanesi. E, bugün teknik özelliklerine, özelliklerine bakacağız. E, şöyle bir ufak bir e, git gel yapacağız. Aslında kronik sorunlarından bahsetmek isterdim ama dediğim gibi araçta çok fazla bir eksik yok. E, var desem zaten biliyorum ki hepiniz tarafından tepki toplayacak bir söz olur. E, şimdi aracımıza bakalım. iki bin on altı model, e, iki bin motor, e, B M W e, X beş. E, fabrika verilerine baktığımızda iki yüz otuz beş beygir, iki yüz otuz bir beygir, e, bir motor gücüne ve beş yüz Newton metre torka sahip. E, araçta hepimiz biliyoruz ki B M W'nin X-Drive, e, dört çarpı dört, e, dört çeker sistemi var. E, buna ek olarak da araçta, e, B M W'nin, e, Twin Turbo, yani çift beslemeli, e, turbosu mevcut. E, şimdi daha yakından motor kısmına bakalım. Şimdi içerideki devasa motora bakalım arkadaşlar. En güzel özelliklerden biri, e, amortisörlü kaput açılması. E, burada gördüğünüz gibi B M W'nin koca bir motoru var. E, iki bin motor dediğimiz ve çift turbo, e, twin turbo beslemesi var, yani twin power turbo olarak geçiyor. E, onun dışında bir aracımızı çalıştıralım, e, bakalım. Bu şekilde. <laughs> Ufaktan bir gazlayalım. Ben hemen Bu kısım böyle arkadaşlar. Şimdi ufak bir test sürüşü yapalım. Ee, bu arada bununla ilgili bütün yorumlarda, şikayetlerde görmüş olduğum tek sıkıntı, tek sorun şu. Ee, herkes aracın, e, yerde kar varken, e, veya biraz çamurda biraz sapıttığını söylüyor. Kararsızlaştığını veya arka tarafın, e, oynadığını söylüyorlar. Bu tabii ki, e, lastiklerden de kaynaklanıyor olabilir. Eğer lastikleriniz yeni veya dişleri sağlam değilse veya kalitesiz bir marka almışsanız, e, bundan kaynaklanıyor olabilir.
Bu araçta ve e, diğer birçok araçta da var gerçi artık. E, bazılarında standart paket olarak da sunulabiliyor. E, en sevdiğim özelliklerden birisi elektrikli bagaj. E, isterseniz şöyle e, yavaşça geçelim. Onu da göstereyim merak edenlere. B M W bu alanda çok geniş bir bagaj hacmi sunuyor. altı yüz seksen beş litrelik bir bagaj hacmine sahip. Bu şekilde bagaj hacmi. Koltukları yatırmamış halde bu şekilde. Böylece geniş bir yükleme alanına da sahip olabiliyorsunuz. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Ee, sizle de şöyle bir gidelim. Ee, orta kısımda zaten bildiğiniz, alışık olduğumuz B M W dizaynı var. Ee, bu tarafta dijital klima kısmı. Bu tarafta joystick bir e, vites topuzu. Dediğim gibi otomatik güzel bir araç. Aracımız dizel bu arada. Ee, şöyle bir yürüyüp gelelim isterseniz. Ee, kadranlar bu şekilde. Göstergeler. Aracımızın sıfırdan yüze hızlanması yedi nokta yedi saniye. Hemen gördüğünüz gibi kafayı kaldırabilen bir araç. Ee, buna ek olarak eğer yakıt tarafına da girecek olursak arkadaşlar, e, yakıt konusunda dizel olmasının çok büyük avantajları var. E, fabrika yakıt verilerine baktığımızda şehir içi altı nokta iki litre, e, şehirler arası beş nokta iki litre e, ve ortalamada beş nokta altı litrelik bir e, yakıt sunuyor bize. E, ama tabii ki bu sizin agresif sürüşünüze göre çok değişiklik gösterebiliyor. E, eğer böyle çok yüklenerek geziyorsanız araca, e, ikişer üçer litre, yüz litre ortalama bandında artış gösterecektir. Bunlar da arkadaşlar biliyorsunuz daha önce çektiğim araçlar. Bir sonrakinde gene size B M W'li bir sürprizim olacak. E, bugünkü videomda size gene e, bilgi vermeyi amaçladım ama dediğim gibi araç piyasanın zaten en iyi araçlarından bir tanesi. Hepimizin sahip olmak istediği bir araç. E, bu yüzden e, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. E, komple bir inceleme videosu yapmak istemedim. Çünkü zaten bildiğimiz araçlar. E, FAKS serisi bildiğiniz gibi e, kronik sorunlar anlattığım bir e, seri olduğu için e, bu seride böyle yer verdim. Ancak aracın bir sıkıntısı yok. E, kanalıma abone olarak destek olabilir. E, diğer videolarıma da e, kanalımdan ulaşabilirsiniz. E, bildirimlerinizi de açarsanız ben her yeni video attığımda haberdar olursunuz arkadaşlar. Umarım iyi bir video olmuştur. E, izlemenizi ve beğenmenizi, eğer aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmenizi e, bekliyorum. Görüşmek üzere.